Çıkarttın ya, hala inanamıyorum ya.
Neyse söyleyeyim mi?
Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, hemen olayı anlatıyorum. Hiç şaşırmayın. Bunlar sadece bir haber. Evet, e, evet şimdi arkadaşlar şöyle e, bir dakika şuradan sesi kapatayım arkadaşlar. Meyroş'la e, oyun oynuyorduk. Meyroş dedik bana savaş kutusu açayım dedim. İyi tamam aç, zaten karakter çıkmayacak dedim. Meyroş da çok inanıyordu karakter çıkacağına. Bir açtım mister P. Bakın arkadaşlar gerçek mister P bu ya. Daha bende mister P yok. Şuna bakın arkadaşlar.
Ama sende daha çok karakter var.
Ama Meyra'cığım sende güçlü karakterler var. Mesela arkadaşlar şuradan da göstereyim. mister P bir rütbe. Gördüğünüz gibi bayağı bir keskin.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben nereden inandım söyleyeyim mi?
Hala da sevmedi.
Biz bir video izliyorduk. Ablam banyodan, ben banyodan çıkınca oradan film izliyordu ablam. Ben şey yapana kadar dediğim gibi o zaman bir izledim. Savaş kutusundan para marı hiçbir şey çıkmadan bir karakter çıktı. Ben de onun için kendime güvendim çıkar diye mister B çıktı.
Arkadaşlar.
Oha!
Arkadaşlar bende de büyük kutu vardı. Meyroş hadi geç otur yap dedim. Yapacağını yaptı. Yapamadı be de orada.
Bence bekleseydin.
Çok uzun şu anda. Neyse arkadaşlar yapıyoruz.
Ya ben neden şey?
Bu video böyle bir şeydi.
I could do this if I wanted to.
Hmm.
Neden?
Normalde. Normalde böyle yazmam ama.
mister P, mister P, mister P, mister P, mister P, mister P.
Neden böyle yazdım bilmiyorum.
Arka, arkadaşlar hala videoda mıyız?
Evet şaka. Şu anda Yağız yazıyor arkadaşlar. Bu arada bunun kim olduğunu, e, kime mesajlaştığımı soruyorsanız e, şey kuzenim Leon, kuzenim Yağız, e, biliyorsunuz ki bug videoları çekiyorduk arkadaşlar. Unutmayalım bunu da hemen. Meyra'ya mister P çıktı. Şaka değil, gerçek.
Ama ben sana gönderemiyorum. Ben göndersene mister P ile çok iyi oynarız. Yok bu değil mi?
Ben babamla kupa kasıyorum, sonra oynarız.
Ne babası ya?
Evet. Aa bu. Aa bu dayım.
Ya amca ben sana davetiye göndermiyorum. Sen bana göndersene. Ben Yağız size davetiye gönderemiyorum. Bilmediğim kişiler var.
Galiba destansı.
Abla. De bin de bin de.
Yani şaşırmanız lazım sizin. Ha.
Ne birden geldi ya. Ben seninle oynamayacağım. Oynayamayacağım.
Bir dakika, ismi ne bu karakterin? Hemen telefonu getir.
Sen telefon telefon yok. Bana gönder dedim ama izin verme.
Bir dakika ya. O zaman.
O zaman gönder. Ama dolu şu anda senin şeyin. Teşekkür ederim. Beni at.
Yani M R nokta P Mister
Hmm.
Arkadaşlar gerçekten. Meyra'cığım şu anda bak.
Çok kızgınım.
Gerçekten boğaz, bağırdım da ilk çıktığımda bayağı bağırdım. Oha.
Ya. Şu anda çok üzülüyorum. O kadar çok üzülüyorum ki. Mavi. Ee, kırmızı, pembe, siyah. Gri. Pembe.
Evet oha ya. Nasıl bir de savaş kutusundan <laughs> yazdım.
Ya abla sana buradan da oradan da gönderemiyorum. <laughs> Abla baksana.
Evet tamam.
İki telefondan iki var zaten.
<laughs> Meriç iki telefondan oynayacak.
Yok oynamayacağım.
O zaman bu da var. Ben bunu alayım. Sen de al.
Ha, hayır. Tamam ya tamam.
Abla gelsen mister P hala orada duruyor. mister P ne bekliyor?
Bu arada mister P de kalın atış yapıyor gayet güzel. Kesin şu anda şaşkınlıktan bir şey yazamamıştır.
Ya ben
Yaz arkadaşlar. Hareket ediyor ve e, vuruyor arkadaşlar, gayet iyi. Şöyle biraz yakınlara atalım. Ee, mister P gerçekten güzel bir karakter. Bu arada şu anda oynuyorum. Arkadaşlar bir yandan da bakıyorum.
öleceğim ama bende en çok şey var. Ölmemem lazım benim. Benim şu anda birazcık saklanmam lazım. Enerjim tam da olsun. Çünkü bende altı, altı tane e, elmas var. Onu çabuk alın.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Sadece böyle mister P'nin çıktığını göstermek için sizleri seviyoruz, öpüyoruz. Bay bay.